Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni makine oluşturuyoruz. Windows 10 ISO'yu seçiyoruz. Ben daha önce seçmiştim. Tekrardan kurulum yapacağım. Skip dedim. Evet, 2 GB 1 RAM 25 GB bitir dedik. Evet, oluşturuldu. Başlat diyoruz arkadaşlar. Kurulumumuz başlıyor. Takip etmeyi unutmayın. Makinemiz açıldı. Ekranımızı büyütelim biraz daha. Daha net göründü. Kendi otomatik büyüttü zaten. Evet. Evet arkadaşlar. Şu an Türkçe diyoruz. İleri diyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Kurulum başlatılıyor. Evet arkadaşlar, lisans sözleşmesini kabul edelim. Özel. Yeni dedik. Uygula dedik. Tamam dedik. İleri dedik. Kurulum başladı. Duraklatacağım biraz. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, Türkiye diyoruz. Bekleyelim biraz. Türkçe Q klavyeyi seçiyoruz. Atla diyoruz. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Kurulum yapıyor arkadaşlar. Ekran kartını vesairesini, internetini, network'ünü kuruyor. Bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, kişisel diyoruz. Yine duraklatıyor. Çevrim dışı hesaplıyoruz beyler, bayanlar. Okay. Sınırlı deneyim diyoruz. Yine bekletelim. İsim giriyoruz. ST Sound Teknoloji dedik. Sonraki dedik. Parola. Girmek isteseniz parolanızı girin. Bekleyin, hemen açılacaktır. Bunları kabul etmemiz gerek. İstersen eğlence, yaratıcı, iş, oyun, ne yapmak istiyorsanız kabul ettiğin. Evet arkadaşlar, kurulumumuz bitmek üzere. Bitince videoyu devam ettireceğim. Evet diyoruz. İnternete bağlanıyor şu an cihaz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Windows 10 için kurulum ayarları yapacağız. Ofis yüklemesi yaptıracağız. Abone olmayı unutmayın.